Hepinize merhabalar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Warframe eğitici ve öğretici videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ilk başta dedik konuşamama hatası yaptık. Yapacak bir şey yok. Tekrar çekmeyeceğim. Haha. <laughs> Ve bugünkü bakacağımız karakter Styanax olacaktır. Styanax nasıl bir karakter mi? Styanax inanılmaz bir Spartan. Görüp görebileceğiniz, yani diğer karakterlerle karşılaştırmazsak yani pek fazla bir zırh canavarı, bir kalkan canavarı, bir hasar canavarı. Neden mi? Hemen gelin bakalım. Evet, konuşamıyorum abi Türkçe. Ha ha. Lololol. <laughs> Şimdi göstereceğim bu itler gene A, B, C, D'yi şekillendirilebilecek. A şeklinde şekillendirilecek. A bu ilde hem CPAT'te hem de yani normal 40-50 levellere karşı yapabileceğiniz bu itlerdir. Yani daha da fazla uzatmadan başlayalım. Hem CPAT'e hem de başlangıçlara güzel gidebilecek bu build'tir. Yani hani forma atmama bile gerek yok. Karakter güzel bir karakter. Hemen başlayalım. Enerji Siphon. Warframe'imize enerji verir. Arcane Energize ve Arcane Guardian enerji alımımızda Arcane Energize bize enerji verir. Kısa kesiyorum. Guardian hasar aldığımızda bize zırh verir. Ya ekstra zırh anlamında. Primed Flow maksimum enerji. Eğer Prime'ınız yoksa direkt normal bir şekilde koyabilirsiniz. Başlangıçta da burada unutmamak gerekiyor. Augur Secret size yetenek gücü, Augur Message size yetenek süresi, Augur Reach size yetenek menzili verir. Bu kartları yan yana koyduğunuzda aşağıdaki pasif yeteneğini de daha fazla yaparsınız. O ne mi? Yeteneklere harcanan enerji %120 oranıyla kalkana dönüştürür. Yani bu da ne demek oluyor? Brief Respite'ı eğer görebilirsem bu arada kartı. Brief Respite'ı da şu şekilde göstereyim. Yetenek kullanımında size kalkan verir. Buradaki görmüş olduğunuz Augur kartları ile beraber de birleştirilirse bu yani ölümsüz olursunuz. Blind Rage size yetenek gücü verir, verimliliği azaltır. Streamline yetenek verimliliği, çünkü eğer bunu çıkarırsak %45 verimlilikte çok fazla bir şey yapamayız. Yetenek spamlayamayız. Ve ben yetenek spamlamayı severim. Kusuruma bakmasın kimse. Stretch size yetenek menzili verir. Augur Reach ile beraber de aynıdır bu arada. Aynı mantığa sahiptir. Birazcık daha düşüktür Augur Reach mantığı. Constitution. Bu kartı çok fazla gören olmadı. Bu kart neden var? Dördüncü skill'i yüzünden var. Zaten bunu göreceksiniz. Zaten göstermeyeceğim yani size. Karakteri anlatmadığım sürece. Daha hızlı ayağa kalk, tekrar kalkma verir ki bu nereden baksanız bildiğimiz Exodus'lardaki Handspring'le aynıdır. Fakat daha düşük versiyonudur. Hani düşmenizde, yani düşerseniz kalkmanıza rahatlık verir. Yetenek süresi verir size. Yetenek süresi de zaten buradaki görmüş olduğunuz bütün yeteneklere işlediği için Evet, başlangıç karakteri olarak gerçekten Styanax çok işe yarıyor. Karakterin pasifini de şu şekilde gösterebilirim. Kritik şansı kalkanlarıyla artar ve zıpkınları iki katına çıkar. Yani ne demek oluyor? Final Stand ve Javelin'i daha fazla hasarlı çıkarabilirsiniz. Bir an beynim durdu, bir dakika. <laughs> Bir dakika, videodayım. <laughs> Her neyse, başlayalım efendim. Karakteri anlatmaya ve karakterin ne işe yaradığını. Bu karakteri nasıl alıyorsunuz peki? Bu karakteri almanızı sağlayan şey şuydu. Zamanında Warframe 50. Warframe olarak bize Styanax'i bedava olarak verdi. Bir süre oyuna girenlere bedava veriliyordu. Nasıl kasılıyor dersiniz? Açıkçası ben bile bilmiyorum. İnternetten bakın hiç. Bu <laughs> gidip şu an video durdurup da umurumda bile değil yani. Oraya bakmayacağım. <laughs> Hemen size şu şekilde gösterebilirim. Birinci yeteneğimiz Javelin. Herkesi bir yere toplar, yetenek sürenizde bu artabilir. Yüksek bir hasar vermese de kendisi toplama konusunda iyidir. Vauban'a hatta kafa bile tutabilir. İkinci yeteneğimiz Thanos Strike. Size yukarıdaki görmüş olduğunuz gibi kalkanınızı artırır ve ne kadar fazla kişiye vurursa o kadar fazla da kalkanınız yükselir. Ve karşı tarafın zırhını kırar. Görmüş olduğunuz gibi artık herkes kırmızı. Herkes ortaya toplayın ve daha da fazla hasar vurmaya başlayın. Rally Points. Bu niye bağırarak söyledim onu ben de bilmiyorum. Rally Point sizin yetenek gücünüzü de artar ve size zırh verir ve kalkan verir. Eğer karşı taraf size vurmaya başlarsa da enerjinizi yükseltir. Yani stabil olarak da enerjiniz yükselir bu arada. Dördüncü yetenek Final Stand. Karşı tarafa milyonlarca tane kesme hasarı vurup ya bu şekilde tek atabilirsiniz. Thanos Strike atın ve 4'e bastın zaten herkes yok olur. Yani görmüş olduğunuz gibi başlangıç karakteri olarak başlangıç build'i ile beraber, ya başlangıç karakteri değil Styanax. Size oyuna girdiğinizde bedava veriliyordu. Dediğim gibi nasıl kasılıyor onu bile bilmiyorum. Gidip bakmayacağım bile, umurumda değil. İnternetten bakıp araştırabilirsiniz. Elinizin altında internet var. Bu videoyu durdurup gidip bakın, sonrasında geri dönün. Hemen devam edelim. Karakteri görmüş olduğunuz gibi başlangıç build'i ile beraber inanılmaz güzel bir karakter. Kesme hasarı vuruyor çünkü stabil olarak. Herkesi toplayın. Herkesin zırhını ve kalkanlarını kırın. Eğer çok fazla insan varsa ve Stimpat'teyseniz Rally Point'inizi çalıştırın. Ve 4'e basarak Final Stand ile beraber yok edin.
Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Styanax o kadar güçlü ki sizin yerinize her şeyi yapacak. Bir ile herkesi ortaya toplayın. Tekrardan Thanos Strike, yani ikinci yetenek. Ve ondan sonrasında epitaftınızı kullanın varsa eğer. Yani daha karakteri anlatmama bile gerek yok. Ve mızraklarda da daha fazla hasar vurmanızı sağlayan bir karakter kendisi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yüksek boyutta istiyorsanız zaten yüksek boyutta bu kadar ihtiyacınız yok. Zaten gösterdiğim şey bayağı yüksek boyut. Başlangıçlarda da eğer yoksa yetenek gücü koyun. Yetenek menzili koyun. Ve verimlilik koyun. Zaten pek fazla hani öyle anlatmaya gerek duyacağım bir şey yok. Her şeyi artılayın, hiçbir şeyi eksilemeyin karakterde. Çünkü eksiye götürürseniz karakter biraz sıkıntıya uğrar. Şu şekilde söyleyeyim, verimliliği düşürebilirsiniz. Çünkü Rally Point ile beraber unutmayın. Rally Point enerji istemiyor. Rally Point sizden enerji almıyor. Hani ilk başlarda. Tekrar kullanmaya başladığınızda alıyor. Zaten size sürekli enerji veriyor. Javelin'i çok fazla kullanın. Çünkü Javelin gerçekten güzel bir yetenek. Herkesi etraftan topladığı gibi rahat bir şekilde size hani rahatlık sağlıyor diyelim. Rally Point sizden enerji alıyor bu arada. Yanlış söyledim. Final Stand'ı en güçlü haline getirmek için de yetenek menzili ve yetenek gücü kullanabilirsiniz. Süre yaparsanız eğer Final Stand'ın süresi de artar ve bu şekilde daha fazla Javelin atıp yani Final Stand'ı en güçlü haline getirmek istiyorsanız da yetenek süresi ve yetenek gücü koyabilirsiniz. Menzil koyarsanız eğer daha fazla uzaklara daha fazla vurmanızı sağlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Revanchist out.